Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben harikayım. Kanalıma hoş geldiniz. Efendim bugün sizlerle birlikte benim çocukluğuma gidiyoruz. Bundan yirmi iki yıl önce e, başlayan mükemmel bir dizi. Sihirli Annem. Sihirli Annem'le büyüyen çocuklar ve nesil olarak bugün e, iki bin on dokuzdan sonra ilk defa sinemaya gidiyorum. Normalde ne filmler geldi geçti. Hiçbirine gitmedim ama Sihirli Annem'in yerini hiçbiri tutmadığı için bugün gidiyorum. Ve şimdi hazırlanıp motoruma bineceğim. Ardından yurt dışına gittiğim arkadaşlarım Ayşe ve Fatma ile birlikte Sihirli Annem'e gidiyoruz. Sihirli Annem fanları olarak. Böyle bir detay daha vereyim. Ben tekrardan başladım film çıktığından sonra Sihirli Annem'e ve kırk dokuzuncu bölümdeyim. Aslında bitirip o şekilde gitmek istiyordum çünkü çocukluğumu tazelemek istiyordum. Ama nasip olmadı. Neyse gidelim ve şu filmin sonundaki sürprizi, Eda ile ilgili sürprizi çok merak ediyorum. Defne Joy Foster benim için çok farklı bir yer kapsıyor çünkü. Evet arkadaşlar, biz şimdi bir kahve içeceğiz ve sonrasında filme gireceğiz. E, Bursa'da Zafer Plaza diye bir yer var, belki bilenler vardır. E, oraya geldik. Yanımda da Fatma var. Fatma e, Sihirli Annem'in fanlarından birisi. Zaten e, Arnavutluk vlogunda görmüşsünüzdür. Makarna yerken Sihirli Annemi izleyebilir miyim diyen kişi. Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Neler hissediyorsun?
Çok mutluyum, çok heyecanlıyım çünkü e, yirmi beş...
Aa, çok mutluyum, çok heyecanlıyım.
Evet, çok heyecanlıyım, çok şaşkınım, çok mutluyum. Evet. <laughs> yirmi beş yaşındayım, yirmi beş yıldır Sihirli Annem'i izliyorum. Dizi oyuncuların hepsi evlendi, çoluk çocuk sahibi oldu.
Çocukluğumuzun,
<laughs>
aynen, çocukluğumuzun ee, biliyorsunuz dizisi Sihirli Annem. Şimdi tabii ki de kimle gidecektim? Tek başıma gitmeyeceğim için Fatma'ya söyledim. Fatma ile ve Ayşe ile gideceğiz. Birazdan da vlogun devamı gelir zaten sizlerle. Evet ve karşınızda Jurassic World'den Fatma. Nasılsınız Fatma Hanım?
Teşekkürler.
Bu ne bu arada? Iron Man zannettim ilk başta, biliyor musun?
Aynen ben de.
Nasıl da kamerayı oynuyor? <laughs>
Ben bir yenilmiş.
Neyse şimdi Sihirli Anneme geçelim hemen. Mikrofonu al.
Evet hadi gidelim.
Al bunu. Al bunu al. Sihirli Anneme geç.
Hadi gidelim.
Evet, Sihirli Annem'in oraya.
He.
Pembe rüyalar, beyaz düşler, gerçek.
Bir şey söyleyeceğim. Firuze çok değişmemiş mi? Kilo almış sanki.
Gerçek artık bizim.
Bu kadın sonlara doğru geliyor değil mi?
Evet, ikinci sezonda geliyor.
Hatırlıyorum onu. Değil mi? Doğru. Evrim Akın oynuyor. Ben Gamze Karta'yı anlamadım herhalde. Bu şey fenomen.
Şarkı söyleyebilir miyim? Pembe rüyalar, beyaz düşler, gerçek artık bizim evde.
Zaman geriye aksın.
Sus Taci, çok konuşuyorsun. Susar mısın? Al şunu artık elimden.
Ee, biz Sihirli Annem'in filmine geldik efendim.
Ben yirmi yedi yaşındayım. İrfan yirmi yedi yaşında, Fatma Nur yirmi beş yaşında ve Sihirli Annem'i izlemeye geldik.
Ben yirmi beş yaşında hala Sihirli Annemi izliyorum.
Tamam. <laughs>
<laughs> Teşekkür, ne yapayım peki?
Bitti. <laughs> Teşekkürler. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi giriyoruz Sihirli Annem'e. E, gerçekten iki bin on dokuzdan sonra sinemaya gireceğim ve e, bunu Sihirli Annem'le taçlandırıyor olmak gerçekten efsane bence. Çünkü bu arada en son girdiğim şey de benim Gold Class. Onun videosu da var bu arada kanalda. Onu da izleyebilirsiniz. Bu intro şaka mı? Evet. Yorum.
Aşırı sıkıcı. Aşırı sıkıcı. Ee, senaryo çok saçma. Çocuk bana bakıyor. Çok sıkıldım. Bana kalsa ben çıkarım yani şu an.
Ben sadece Eda için geldim bu arada. Yoksa hiç gelinecek bir şey değil. You think?
Ben de Eda'yı merak ettiğim için geldim ama e, senaryonun işleyişi, kostümler, her şey çok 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 kötü yani.
Utan utandık.
Sen ne düşünüyorsun?
Hayır, bir de şey, e, bence sinemada izlenecek bir şey değil.
Utandırıcı.
E, evde okey
Evet.
Bir de grafikler çok kötü yani.
yani. O yüzden işte evde bir tık gider bu. Ama sinemaya gelecek bir şey.
Böyle basa basa hızlı hızlı geçmesi.
Hani bir de iki bin üç yılında yapılan grafiklerle.
Bayağı fark var yani.
Bir de oradaki samimiyet çok iyiydi.
Evet.
Tabii.
Dizideki samimiyet çok başka.
O yüzden şu an no.
Ve senaryo çok saçma.
Bakalım. Sonunu merak ediyorum.
Ben senaryoya çok takıldım yani, çok saçma.
Şey demişlerdi. Sonunda oyuncuların bile bilmediği bir şey eklemişler. Eda ile ilgili. Ben onun için geldim açıkçası.
Ne yapmışlar? Eda'yı diriltmişler mi? Mezarını mı çekmişler?
Eda'nın şey sahnesi var biliyorsun değil mi?
Yapay zeka sanırım.
Yapay zeka sahnesi. Bakalım nasıl yapmışlar.
Sihirlerimi aldınız, bütün gücümü çaldınız, beni yalnız. Şimdi eller havaya.
Evet arkadaşlar, biz filmden çıktık. Ee, film hakkında küçücük böyle bir detaylar verelim. Öncelikle sadece Eda'nın sahneleri beni çok duygulandırdı. Böyle setten küçük anılar, fotoğraflar çok hoştu. Ama diğer türlü gerçekten çok saçma bir senaryo, çok saçma bir prodüksiyondu bence. Benim yorumlarım bu şekilde ve bir puan, puan verecek olursam kesinlikle ve kesinlikle dört.
Kaç üzerinden?
Sıradaki on. on üzerinden dört. Sence sen bir Sihirli Annem fanı olarak?
Aşırı saçma. Gitmeyin. Sadece dediği gibi Eda'nın, e, Defne Joy Foster'ın olduğu sahneler kıymetli ve mantıklı. Onun dışında ben puan bile vermek istemiyorum. Öyle, o kadar söyleyeyim yani. <laughs>
Peki sence iki bin üç yılında yapılan, yirmi iki yıl önce yapılan mı bu mu?
Tabii ki iki bin üç yani grafik olarak bile o kadar fark ediyor ki Berbattı bence yani. <laughs> Puan vermeyeceğim, yok yani.
Puan vermiyorsun.
<laughs> O kadar.
Tamam. Sıra Ayşe'de. Ayşe, sence yorumun ne? Film hakkında bütün her şeyi, detayları alalım.
Ee, evet, e, yani filmin akışı güzel değildi. E, Çocuk gözüyle bakamıyorum açıkçası. Bence onların gözüyle de saçma ama e, sonuçta ortada bir emek var. O yüzden e, emeklerine saygı duyduğum için ben altı yedi puan vermek istiyorum.
En son ne zaman e, sinemaya gitmiştin?
E, herhalde iki yıl önce Barbie'ye gitmiştim.
Güzel. Ben de e, en son iki bin on dokuz yılında gitmiştim. iki bin on dokuzdan sonra sinema orucumu Sihirli Annem'le bozdum. Bir daha da gitmeyi düşünmüyorum artık. Sen ne zaman gitmiştin sinemaya?
Çok oluyor değil mi?
Hatırlamıyorum bile.
Tamam. <laughs> Ama şöyle bir şey var şu anda gelişen teknolojiyle birlikte. iki yüz yirmi T L buna bilet verene kadar iki yüz yirmi T L Netflix alırsın. Bir aylık.
üç ay sonra düşer bu zaten internet.
Zaten düştü bile şu an.
Ya daha kaliteli filmler, şeyler izliyorum.
Var mı?
Var.
Ya demeseydim bunu bana.
Ama <laughs> işte.
iki yüz yirmi lirayı falan geçtim yani. Konforsuz ya biraz eve göre. O yüzden.
Evet, gerçekten öyle. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.